Yerin altında.
Suyun altında.
Suyun altında. Adam solda.
Siz buraya delikten mi girdiniz?
7 tane topladım.
Nereden gördün lan karanlıkta?
Ay tamam yok, hiç gerek yok.
Mükemmel gözler, elf gözlerim işte.
Nasıl sinek lan?
Hadi şuradan yani yiyecek.
Hangi sinek ya?
Bak tam şu şeyin orada. Cesedin orada. Dalıyorsun.
Video mu dondu? Nasıl video dondu ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Yo, drop yok. Nasıl ya? Hala donuk mu? Aa evet. Çok ilginç. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam.
Evet.
Devam ediyor değil mi?
Bu arada galiba hiç boss'la falan karşılaşmayacağız. Doğru hatırlıyorsam direkt burası olsa gerek. Bakayım.
Kikart mağarası galiba en güvenli mağara.
Ay ben moralim bozulacak yine ya.
Kesinlikle kimse yok burada.
Kardeşim, Merhabalar.
Bayağı güvenli galiba.
Abi gelme.
Gelmeyeyim mi?
Abi arkadan ettiler.
Abi korkutuyorum.
Toplu inelim lütfen.
Ben öldüm.
Ee,
Üzülmek istemiyorum şimdi.
Telefonla
Ya şeymiş, Duygu'ya bir şey olmuş arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum. Bilmiyordum bu arada. Az önce işte bizimkiler gönderdi. Bir gidip gelecek sonra başlıyor sanırım. Bayağı kötü oluyor. Nasıl yani? Olayı bilmiyorum.
Aa okey o zaman.
Çık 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 çık. R R R R.
Ben düştüm yere, beni kaldırmanız gerekiyor.
Aa inelim hadi.
Neyse abi geçmiş olsun.
Ya
Ki.
Bu ne ya?
Yerlerinden
burada dinamik. Nerede?
Bende et vardı bu arada.
Evde şey var. Bir tane tavşan, bir tane de kertenkele şey var.
Geçme öyle.
Bir ateş yakayım, pişirelim eti.
Bak bir şeyler oluyor kıza.
Yok burada değil o.
Yukarıda.
Çekilin. FPS 1.
Aynen. İnanılmaz drop oldu.
Ne yapmanız lazım? Çıkın çıkın.
Ha, şurada bir tane daha varmış.
Bunu başkası attı.
Allah Allah ya. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Açılalım. Açılalım.
Telefonla konuştuktan sonra oluyor.
Kim atıyor?
Sorun yok.
Ama video bayağı sıkıntı bir video. Bir şey söyleyeceğim. Sorun bende değil değil mi? Ses yok direkt. Yani bir tam olarak ne olduğunu öğrenelim. Öyle konuşalım ama yani üf. Gerçekten artık bıktım böyle şeyler duymaktan. Keyiflenmek istiyorum.